Tak tak. Leş gibi oyun. Bir deneyelim ya. Şimdi uzun süredir söyleniyor. Ayıp olur ya. Hani oynayacağız dedik.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız...
Harbiden de takıyormuş ya. Kubi'ye hoş geldin. Betten bir. Şöyle bir 100 turbo sallayalım abi. Ne gelirse baktığımıza ya. Az muhabbet ederiz. Arkadaşlar ne yazık ki Ekrem abi tanıyorsunuz çoğunuz. Bilmeyen varsa. Aha. Trafik kazası geçirdi. Eşini kaybetti abi. Allah rahmet eylesin. <gasps> 5000 güzel. Ulan neymiş bu? Bu neymiş lan? <gasps> Oha! Güzel. Amına koyayım bu oyunların kralı ya. Kim bu oyuna laf? Bu neymiş oğlum? 3000. Lan bu neymiş? Daha oynarız bunu. Daha 4 spin var. 3000. Amına koyayım. Hiçbir sikim de anlamıyorum ha. Ben de bugün duydum ya Yemna. Oy!
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Lan bir daha. Bu neymiş amına koyayım, biz girmiyormuşuz. Bu servet bundaymış amına koyayım. Ah siktir güzel. Ananı sikim iyiymiş lan. 124 olduk ya. Yayıncı olan aynen. Şimdi Beti 60 yapalım, bir 100 daha sallayalım ya. Ne olacak ki? Sen bana katıl hayatın yaşa. Aynen kanka, bundan sonra bir tek sana güveneceğim. Ama bir daha geldi. Ama onda 4 geldi ya. Bir tane verdim bunu. İyi. Yuvara yakayım ben ya. Yok açacağım zaten. O spinler bitsin gidelim abi. Hakkını verelim. Gelmenin şerefine Anubis gideriz abi. Anubis kolay iş. Daha herhalde bu kasadan sonra yatmayız ya. Rabbit Garden gidelim. Arkadaşlar bak o da çok deli öder.
12.000 ananı sikim oyuna bak la. Abi bu ne? Neredesin ya Royal? Bu neymiş lan? Emre bunu yaz bu oyunu bir yere. Buna girelim amına koyayım. Tik tak take. Oyunun adı. Nasıl göremiyorum? Yukarıda mı kaldı ha? Abi bir daha geldi lan. Ha şöyle yap. Ananı sikeyim böyle bir şey var mı ya? <laughs> Bu oyunu unutmuşlar. Allah'ım. 140 bin oldu. Ya. Tövbe yarabbim. 100 bin kazandık neredeyse. Dur lan dur dur. Bu amına koyayım böyleyse. Tamam. Aa millet nerelerden para kazanıyor amına koyayım biz. Gidiyoruz şugura mugura götümüze veriyoruz ya. Gel lan bu. Amına koyayım 140 ve 50 spin atalım ya. Ona veriyorsa buna hala hala verir. Eyvallah ne yiyeceksin? Biz de görsün görürüz. Dandik oyunlara bak ya. Hı hı. Ne oluyor? Yok. Bunda vermedi bir şey. Demek ki yok. Full vermesi lazım değil mi bunu? Bunlar ne işe yarıyor? Hiç oyun da bilmiyoruz ha. Hadi gidelim. Şimdi gidelim.